Üzümlü kurabiye tarifi. iki yumurta, birinin sarısı üzerine bir su bardağından iki parmak eksik şeker ekleyip çırpalım. bir su bardağı sıvı yağ, bir limon kabuğu rendesi, bir paket kabartma tozu ekleyip çırpmaya devam edelim. Üzerine üç üç buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek yumuşak bir hamur yoğuralım. Üzerine bir su bardağı kuru üzüm, bir çay bardağı ceviz ekleyip yoğurmaya devam edelim. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim.
Üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişirelim. Soğuyan kurabiyeleri istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirim sesini açarsanız, videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.